Türkiye'ye geliyoruz. Ben Murat'ı Doha Havalimanı'nda kaybettim. Ya ay keşke alıp yanımda götürebilsem. Çok güzel gözüküyorlar. Simitlere bakın. Kestanemizi aldık. Arkadaşınla mı konuşuyorsun sen? <laughs> Yanlış tramvaya bindik.
Ne yaptık? Kaybolduk. Yanlış.
Bir kaos gibi ya. Biz Avustralya'da bu kadar insanı bir arada göremiyoruz yani. Merhaba arkadaşlar, sizlere günaydın. Biz sürpriz olarak, hani planlı bir şey değildi, Türkiye'ye geliyoruz. Annelerimizi, babalarımızı görmeye geliyoruz. Ani bir karar oldu. Geçen sene de bizim Türkiye'ye gidememe durumumuz olduğu için yurt dışı Avrupa tatili, benim hastalıklarım, bunlar yüzünden geçen sene gidemedik. Şu anda işe girmeden dedik ki, işe girdiğimiz zaman çünkü bir sene gidemeyebiliriz. Birikmiş iznimiz olmadığı için bir sene kafadan gidemeyeceğiz. Evi renovasyon yapmak istiyoruz. İşte işe gireceğiz. O yüzden dedik ki fırsat bu fırsat, gidelim bunları dört hafta bir görelim. Türkiye'de özledik, kar görmedik. Kaç senedir ben kar görmüyorum. O yüzden böyle bir gezi oluyor. Şu an hazırlandık. Murat arabayı dolduruyor. Remzi'yi oğlumuzu Sezer'e bırakacağız. Birkaç saat orada kalacağız. Ondan sonra havalimanına gidip uçağımıza yerleşmek için e, işlemler yapılacak. Uçağımız gece on bir buçukta havaya kalkacak. Yani çoğunu uyumakla geçireceğiz. Çekebildiğimizi çekeceğiz sizler için. Siz de bizimle yolculuğa gelin. Bizim Türkiye'de yaşadığımız maceralarla hep beraber eğlenelim. Haydi gidelim. Kahve molası verdik. <laughs> Murat kahve içmeden ayılamıyor. Neyse bana da alacak. Bir an önce yolumuza koyulalım. Havalimanına geldik. Biz Melbourne Havalimanı'ndayız. Oğlumuz bizi attı. Akşam yemeği yedik beraber. Ondan sonra Remzi'yi orada bıraktık. Uçağımız yarım saat sonra. Murat son sigaralarından birini içiyor.
Ben de geldim.
<laughs> Sigarasını içiyor.
Sigaramı içtim.
Şimdi on dokuz saat sigarasız nasıl dayanır onu bilmiyoruz. Biz valizlerimizi verdik. Uçağımıza bineceğiz. on bir buçukta da havaya kalkması gerekiyor uçağımızın. Son dakikalarımız Melbourne'da. Uçağımıza binmeye hazırlanalım. Az kaldı. Türkiye'ye geliyoruz. İnşallah valizlerimiz bu yolculukta kaybolmaz. Yoksa bu sefer gerçekten donacağız. <laughs> Türkiye'de kar mı yağıyor? Çok soğuk. Şortlarla artık mahvoluruz. Ama Katar bunu yapmaz diyorum. Murat'a kahve bekliyoruz. Gecenin <laughs> onunda kahve <laughs> içiyoruz. Herhalde Murat uyumamayı düşünüyor.
Uçaktayız. Yemeklerimiz geliyor. Şimdi yerimizi tespit ettiler. Yemek yiyeceğiz. Benim çok uykum geldi. Uyuyacağım, ondan sonra yiyeyim. Filmler beni pek sarmadı. Katar'a indik. Şimdi transfer kapımızı arıyoruz. Bakalım nerede? Ondan sonra bir iki işimiz var. Onları halledip gidip kapıda bekleyeceğiz. Ama neredeyse Türkiye'deyiz. Az kaldı. Bilin bakalım ne oldu? Ben Murat'ı Doha Havalimanı'nda kaybettim. Bana duty free'ye gideceğim dedi ve hala gelmedi. Ben de burada soru sormam gerekiyordu Katar Hava Yolları'nın servis e, deskinde. Hala bekliyorum ve korkuyorum. Buradan gidersem bu sefer birbirimizi iyice kaybedeceğiz. Neyse, ben burada beklemeye devam edeyim. Bakayım geri gelecek mi? Yani arada da fazla transfer için fazla vaktimiz yok. O yüzden umarım burada birbirimizi kaybetmeyiz. Doha'da çok küçük bir Katar Hava Yolları'na bindik. Küçük bir uçak. Uçakta televizyon ekranı bile yok. Yani hiçbir şey izleyemeden geleceğiz. Dört buçuk saat ne yapacağız bilmiyorum. Artık konuşuruz. Konuşmadık şeyi bırakmayız diye düşünüyorum. Uyumak da istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Böyle küçücük bir uçağa bizi koydular.
Private jet.
<laughs> Peki, private jet ama bir tek biz yokuz içinde. Yani bayağı bir dolu, kalabalık, kalabalık bir uçak ama çok küçük yani. Ben ilk defa bir böyle e, televizyonsuz bir uçağa biniyorum. Ama demek ki varmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Az sonra Sabiha Gökçen Havalimanı'na ineceğiz. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Bakalım üstümüzü falan değişebilecek yer bulabileceğiz mi? Valizlerimizi orada bulmayı umuyoruz. Kahvaltımız da geldi. Onu da yiyelim. Zaten ben de acıkmaya başlamıştım. Güzel görünüyor. Ispanaklı bir şey. Yine vegan meal getirdiler.
Sabiha Gökçen'e indik. Bilin bakayım neredeyiz? <laughs> Üstümüze başımıza bakın. Giydik pardüseleri. Şu an e, otobüse bineceğiz. Bursa'ya gideceğiz. İlk stop Bursa. Hava beklediğimiz kadar soğuk değil. İyi yani o bakımdan ama herkes palto, manto, atkı falan filan giymiş. Neyse biz de hazırlıklı geldik. Yola devam. Ha bu arada da valizlerimizde <laughs> valizlerimizi de aldık.
Rayko.
Katar bize valizleri verdi.
Rayko.
Günaydın. Merhabalar.
Herkese günaydın.
<laughs> Günaydın. Üstümüze bakın. Bursa'dayız. Dün çekimlere biraz ara verdim çünkü gittiğimiz yer, yani anne babamız izin almamıştım. Çekilmek isterler mi istemezler mi diye emin değildim. Sonra tabii o kavuşmanın heyecanından ben unuttum. Fakat şu an biz çıktık evden, Bursa çarşısına gidiyoruz. Tramvaya bineceğiz. Böylece Bursa'daki kapalı çarşıya gidiyoruz. Birkaç işimiz var. Sizi de yanımızda götürelim dedik. Bursa'yı bir görelim, özledik.
E orada akrabaların da var.
Akrabalarımın dükkanı da var orada. Yıllardır.
Abiyeci dükkanı bildiğim.
Evet, düğün dernekçilere. Onları da göreceğiz. Günümüz hayrola. Haydi gidelim Bursa'ya. <laughs> Ay ne güzel oldu. Bizim Bursa kartlarımız geçen seferden kalmış. Şimdi onlara yükleme yapacağız. Bilmiyorum içindeki para silindi mi, duruyor mu, bu sistem nasıl oluyor? Belli bir süre kullanmaz isen yok oluyor mu bilmiyoruz. Ama şimdi bakacağız. Yok olsa da haberimiz yok yani. İçinde ne kadar bıraktık geçen sefer. Neyse bir dolduralım bakalım. Çarşımıza gidelim. Oluyor mu bir şey? Yok. Ha şuraya beş lira dört varmış.
Yüklemek istediğiniz işlemi seçiniz.
Onu alalım.
Tamam. Bunu bir
Lütfen kartınızı kredi kartı işleminiz devam ediyor.
Ona da bak. Bak bakayım. Onda bir şey var mı?
Lütfen bekleyiniz.
Onda bir dakika.
Lütfen işleminiz bitene kadar kartınızı almayın.
Onda para yok.
para yok değil var.
Ona para koyalım.
Dur bir dakika.
İşlem başarılı. Lütfen ödeme tipini seçiniz.
Yükleniyor.
Al, evet yaz. Heh.
Lütfen işleminiz bitene kadar kartınızı almayınız.
Buradan al, ne olur ne olmaz. Tamamdır. Haydi bakalım, becerdin. İlk treni kaçırdık. Yani tramvayı.
Evet.
Şimdi dört dakika sonra yine geliyor. Ona bineceğiz. Yalnız bugün cumartesi ve çok kalabalık. Geldik. İndik tramvaydan. Şimdi e, heykele doğru gidiyoruz. Buradan dükkanlara baka baka. Tabii kış olduğu için kışlık kıyafetler var. Yani ihtiyacımız olursa Amalfi gibi değil. Burası Türkiye. Bol bol kışlık kıyafetlerimiz var. Ya şunlar. Ay keşke alıp yanımda götürebilsem. Çok güzel gözüküyorlar. Bu ne güzellik böyle. Ah. İşte bunları arayıp bulamıyorum. Avustralya'da bunlar yok. Şurası içim gitti. Hele şu sarma yaprağı. Ay keşke alıp eve götürebilsem ama maalesef götüremiyorum.
Bir anne olarak sizlere yalvarıyorum. Barış sizin de evladınız. Lütfen görmezden gelmeyin. Desteklerinizi Benim evladım her geçen gün kaslarını kaybediyor. Mahmut
Hmm. Çubukta patates, bardakta mısır. Vegan çiğ köfte yazısı gördüm. Şimdi gidip bakacağım. Neymiş bakalım. Beraber görelim mi?
Bakalım.
Acaba nasıl bir şey? Şuymuş. Şurada. Çiğ köfte vegan. Dükkanın sahibi yokmuş. Neyse ki dışarıda duran arkadaşlar yardımcı oldular. Biraz tattım. Çok güzel, böyle acılı acılı. Bulgurdan yapım. Sonra öğlen yemeğine gelip yiyeceğiz. Güzel.
Ama bilmiyorum, belki ceset bulursam ben onları yerim.
Marulcu.
Hepsini alırım.
Onları da yeriz ya.
<laughs> Oh, ne yaptım be?
Allah Allah.
Hadi gidelim.
Geldik Bursa'ya, her şeyi yiyeceğiz. Kestane, mısır, her şey. Her şeyi yiyeceğiz. Hadi gidiyoruz. Bunu evde de bir deneyeyim. Çok güzel olmuş. Mercimek köftesi olsa şey olacak. Ee, mercimek köftesi. <laughs> Ne güzel bir stand yapmış. Bakın. Çok güzel. Ne yapıyoruz? Sonra buraya da geliyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Günler.
Ne kadar
Hangileri? Hepsi mi sıcak?
ne kadar bunların bir tanesi?
Oo.
Yirmi. Bunlardan iki tane istiyorum.
İki tane yeter bence. Simitlere bakın. Düz simit, çubuk simit bulduk. Deneyim sıcak sıcak. Şimdi bir de çay alalım. Simide kavuşalım. Bir çay, bir sade Nescafe, bir de su aldık. Simitlerimizi de aldık. Şöyle de güzel bir yer bulduk kendimize. Açık havada oturmaya. Bugün hava da çok güzel. Hatta şunu göstermeden edemeyeceğim. Bizi gelmeden öyle korkuttular ki yok çok soğuk <laughs> falan filan diye. Benim ceketin içinde eldiven. Fakat şunlara şu an ihtiyaç duymuyorum. Neyse, çaylar geldi.
Evet, hatırladım onu. Ve hiç sevmediler.
Sevmezler. Ama ben beğendim. Hafifti.
Evet. İşte ben diyorum ya bagels. Bunu içine işte şey zeytin ezmesi sürdün, avokado sürdün.
Hmm.
Çünkü biz öyle bir alış
Hmm.
şey mesela şeyle marmelat, erik, peynir diyeceksin ki ağzın burnun şey koktu. Çünkü şeyi hiç. Toplasan iki kaşık, iki büyük yemek kaşığı reçel vardı.
Ya ben şey yapmak istemedim.
Bak şu garibandan alacaktım şurada.
Demek ki satmıştır belki de.
Değil, şeyi az. O fena.
Hmm. Hmm. Astarcı Selahattin. <laughs> Astarcı Selahattin. Nasıl bir, bir iş, iş, iş ismi o ya?
<laughs> Seviyorum Türkiye'yi ya. Bu benim böyle isimler.
Böyle gezmek, şey yapmak süper. Biraz değil. Ama yaşamaya gel. Ben Adapazarı'nda gör.
Yaşamaya gelmiyorum. Ben estetik enstitüsüne gideceğim.
Ben çünkü sen, o dediğim şey iltihaplanma olmadan sen bu işten çıkamayacaksın.
Hı hı. O da sensin. Evet, şöyle bir yukarı çıkalım. İstanbullu Gelin'in sahneleri çekiliyordu burada. O zaman onu da izliyorduk. Çok güzel bir yer. Kimse gelip görmediyse, yani beni Bursa'dan değil de başka yerlerden izleyen varsa Türkiye için burası da Koza Han. Ay, güneş gözüme vuruyor. Ben ipek giymiyorum ama severim yani, şöyle güzel böyle ipek başörtüleri falan var. Kumaşlar var. Böyle güzel bir han. Çok şöyle bakın, çok güzel. Çok güzel bir ortam. Duyuyor musun kuşu?
Duyuyorum.
Hmm, nedir?
İpeklerin İtalya'da O ekliyoruz. Burada Q.
Ha, Q, İpek.
İpek, İpek o.
İtalya'da olsa İpek o.
Oku bakayım.
İpek.
İpek ama Q nasıl?
Çünkü Q'nun sesi K olarak çıkıyor ya, ondan öyle bir şey yapmışlar.
İpek.
Şu çok beğendim. Çok güzelmiş.
Evet, bak burada da birbirleriyle mi konuşuyorlar acaba?
Evet, bunlar ötüyor.
Siz birbirinizle mi konuşuyorsunuz bakayım? He? Arkadaşınla mı konuşuyorsun sen?
Ne sinyal veriyor?
Aa, ne anlatıyorsunuz birbirinize?
Rayko birbirlerine şey gönderiyorlar.
Oradaki onun... Evet.
Bak bak.
Evet evet. E, ne yapsınlar onlar da, yazık ya, ayırmışlar. Keşke aynı kafeste de olsalarmış. Böyle tarihi fotoğraflarımız da var. Bakın eskiden böyleymiş burası. Bunlar da ipek, ipek böceklerini ipek yapımı. Burada bir mola veriyorum. Murat'ı bekliyorum. Şimdi gelsin. Buradan e, benim akrabalarımın dükkanına gideceğiz. Orada bir işimiz var. Oradan birkaç bir şey deneyeceğiz, yiyeceğiz. Tam doymadık simitle. Çok açız. Çok açız dediğim yerimiz var. Onlara her zaman yer yaparız. Birkaç bir şey yiyip alışverişimizi yapıp geriye gideceğiz. Geriye gideceğiz. Bakalım başka neler bizi bekliyor Bursa'da. Hmm. Kestanemizi aldık. Bakalım nasıl. Evet.
Şöyle. Oo.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Nasıl Rayko?
Çok güzel. Tatilde gelip gittikten sonra. Sıcacık kestane. Hmm, hmm, hmm. Sen beğendin mi? Beğendin mi?
Çok güzel.
Hmm. Burası bir kaos gibi ya. Bakın şurası <laughs> insan dolu. Biz Avustralya'da bu kadar insanı bir arada göremiyoruz. Yani nerede görebilirim bilmiyorum. Nerede görebilirim?
Hiçbir yerde göremez.
Hiçbir yerde ben bu kadar insan göremiyorum.
Konserlerde falan olabilir.
Ha, konserlerde olabilir. Evet. Ama çok insan böyle beynim yoruldu diyebilirim. Ne yaptık? <laughs> Yanlış tramvaya bindik.
Ne yaptık? Kaybolduk. Yanlış tramvay.
<laughs> Yanlışa bindik.
Cezamızı çektik.
Bire bindik, ikiye binmemiz gerekiyormuş. Neyse ki e, çok yardımcı olanlar oldu. E, şimdi indik. Buradan doğrusuna biniyoruz. Bugünkü videomuz da burada sona eriyor. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Burada sona eriyor ama daha çok çok maceralarımız olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.